Hocam hazır mıyız tekrar?
Merhaba, tekrar hazırız.
Tekrar hazırız hocam. Yine dışarıdayız hocam.
Evet.
Bugün kliniğimizin bahçesindeyiz.
Evet.
Bugün memlekete en azından mevsimsel olarak da olsa bahar geldi diyebileceğimiz, bunu kanıtlayan bir video yani.
Güzel bir hava var.
Güzel bir hava var. Güzel bir havada can sıkıcı bir konum var.
Hı, evet, hadi bakalım, hayırlısı.
Nedir hocam bu? Herkesin merak ettiği, çok çok merak ettiğine eminim burun ameliyatı ücreti. Yani size biri her selam veriyorsa hocam, ikinci sorusu burun ameliyatı ne kadar?
Evet. Yani Instagram'da biraz öyle oluyor, evet.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet.
Selam, selamünaleyküm ya da merhaba. Hocam burun ameliyatı fiyatı ne kadar?
Aynen, aynen.
Bu bayağı merak edilen bir konu.
Evet.
Türkiye'de özellikle mevcut ekonomik koşullarla da. Onun için ben bu girizgahı çok uzatmayayım.
Maalesef tabii.
Topu hemen size atayım hocam. Burun ameliyatı fiyatını ne belirler, ne kadardır, net bir fiyatı var mıdır, nasıldır diye başlayalım hocam.
Yani burun estetiği fiyatları geniş bir spektrumda seyrediyor. Yani örnek vermek gerekirse hani yirmi bin lira gibi fiyatlar da var, on beş bin lira gibi fiyatlar da var. Çok daha fazla, bunun on katına kadar çıkan fiyatlar da var.
iki bin yirmi üç itibariyle.
iki bin yirmi üç itibariyle evet. Çok değişken. Tabii içinde çok fazla parametre var bu fiyatın belirlenmesinde.
Evet hocam, çünkü dediğiniz gibi o barem çok geniş.
Çok geniş, evet.
iki yüz bin T L yapan da var, yirmi bin T L yapan da var. Yani hiç, yani
Var, evet. Yani şimdi burada tabii etkileyen faktörler şu. İlk önce mesela hastanın ameliyat olacağı hastane önemli bir faktör. İşte kullanılacak malzemeler az çok bellidir. Yani bunlar hep fiyatı belirliyor. Burun yapısı, burnun ameliyatın alacağı süre yine az çok bellidir. Ama mesela revizyon ameliyat fiyatlarının daha yüksek olmasındaki bir sebep de ameliyathane kullanım süresinin daha uzun olmasıdır. Sonuçta ameliyathane kullanım süresi uzadıkça hastanenin de talep ettiği ücret artıyor. Onun dışında tabii ki bu işin bir işçilik maliyeti var. Hani her yerde olduğu gibi siz arabanızı da bir yere <laughs> götürdüğünüz zaman bir işçilik ödüyorsunuz.
<laughs> evet.
Öyle bir maliyeti var.
Şimdi işte sizin tecrübeniz yani değil mi hocam?
Aynen, tabii ki.
Cerrah.
Aynen öyle. Dolayısıyla artı bir de bu işin gider kısmı da var yani. Bu işi ameliyat yapan kişinin gittiği bir de gider kalemleri var. Muayenehane kirası olur. Mesela reklam giderleri olur Murathan.
<laughs>
Sosyal medya yönetim giderleri olabilir. Bunlar hep belirliyor fiyatları.
Evet, bu bunların fiyatı ekleniyor.
Bunlar hep fiyatları belirleyen şeyler.
Fiyatı artıran şey.
Dolayısıyla biz hani uygun bir yerde hem bizi mağdur etmeyecek hem de hastaları çok zorlamayacak ve tabii ki burun yapısına göre, yapılacak işleme göre de değişebilen, burnun zorluğuna göre değişebilen fiyatlar belirleniyor dolayısıyla. Yani hemen hemen her doktorun da kriter aldığı parametreler bunlar.
Hocam şöyle bir şey, şimdi mesela bir şey pahalıysa kalitelidir, ucuzsa kötüdür algısı var bize. Her ürün ne alırsak alalım.
Evet.
Şimdi biz doktora da gitsem ki ben gittim de ya ben ameliyat olmadan önce bu işleri yapmıyordum, video işleri vesaire, bildiğim bir şey değildi.
Hı hı. Hı hı.
Bir doktor çok para söylüyorsa bana böyle iyi gibi, az para söylüyorsa kötü gibi geliyordu. Yani bunu böyle olmadığını söylemişlerdi.
yüzde yüz doğru bir şey değil o. Yani evet. E,
Ama hep böyle bir şey de oluşuyor yani. Çünkü arada makas çok açık. Evet, o makasın ara, arasında da paralar var.
makas çok var.
İşte örneğin yirmi bine varsa elli bine de var, otuz bine de var, altmış bine de var ama bir işlemin birisi yirmi bin, biri iki yüz bin ise burada korkunç bir...
Tabii. Evet, evet, evet. Birazcık da tabii şey de var yani burada. Nasıl söyleyeyim? Arz talep dengesi de var. Yani sonuçta ekonominin temeli nedir?
Hmm.
Arz taleptir yani. Talep, bir şeye talep artarsa fiyatı da artar. Yani böyle bir şey de var yani. Bu da hayatın bir gerçeği yani.
Marka değeri var mı hocam bu paraların belirlenmesinde? Mesela bir ameliyatı bir doktorun burun ameliyatını iki yüz bin demesinin bir marka değeri var mı?
Var, o da var tabii ki. Var tabii. Onu da yani marka değerinde sonuçta talep belirliyor açıkçası.
Hmm.
Talep arttıkça sonuçta o kişinin yapabileceği bir ameliyatının sınırı var mesela. Bir ayda, iki ayda bir ameliyat sınırı var. Yani sonsuz sayıda ameliyat yapamaz. Dolayısıyla talep arttıkça her malda olduğu gibi, her hizmette olduğu gibi fiyat da artar yani. Bu, bu da bir gerçek.
Anladım hocam. Peki hocam buradaki fiyatın belirlenmesinde mesela yüzde kaçı tecrübedir diyebiliriz? Mesela siz belirlerken bir fiyatı, ameliyat fiyatını yirmi lira diyorsanız mesela bir ameliyata ya da on lira diyorsanız bunun yüzde kaçı sizin tecrübeniz? Yani, yani
Yani yedi lirası diyebiliriz. on liranın yedi lirası tecrübedir yani.
o, o kadar o kadar önemlidir yani de te- tecrübe.
Genelde hep öyledir. Tabii ki. E, tabii.
Yani çünkü bir yerde hocam bazen çok düşük fiyatlar görüyoruz. Ben de hep böyle diyorum ya, bende o algı çok var. Yani bir şey ucuzsa kötüdür algısı bende çok güçlü.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı. Evet.
Büyük ihtimal bunu izleyen insanların bir kısmında da bu olacaktır yani.
Oluyor yani, var hani bazı insan
Ben onun öyle olmadığını gördüm. Gördüğüm için bunu, bunu özellikle anlatmaya çalışıyorum yani.
yani çok daha uygun fiyat yani var, böyle örnekler var hani görüyoruz bunları, hani ciddi ücretlere ameliyat olup memnun kalmayan kişiler de olabilir. Tabii memnuniyet de bu arada çok göreceli bir şey yani. Biri memnun kalmadığı için o burun kötü denemez. Yani hakikaten bir görmek lazım. Şimdi ben şurada ameliyat oldum, memnun kalmadım. Tam memnun kalmadın da bir görelim bakalım nedir yani, neymiş, ne olmuş, sen neden memnun kalmadın? Bu da çok göreceli bir şey. Dolayısıyla yani bu çok iş çok e, değişken.
Ben bu kanalı, ben bu kanalda çok açık konuşuyorum hocam. Yani böyle izleyenlere de böyle kandır, kandırmak gibi böyle şeyim yok.
Hı hı, tabii.
Onun için böyle direkt soruyorum yani.
Tabii tabii. Ya güzellik çok göreceli olduğu için her şey çok göreceli. Şimdi bir şeyin pahalılığı, ucuzluğu da göreceli.
Hı.
Şimdi bir, bir fiyat söylüyorsun, birine çok ucuz gelebiliyor, birine çok pahalı gelebiliyor. Yani bu da göreceli bir şey. Yani bir standart yok yani.
Evet, bir standart yok yani bu konuda.
Yani biraz o işte toplumdaki ekonomik gelir düzeyinin çok homojen olmamasıyla da alakalı muhtemelen birazcık.
Evet hocam, özellikle <laughs>
Gerçi gitgide homojen olarak homojenleşiyor gitgide ama dibe, dibe doğru.
artık orta direkte kır, <laughs> kır, kırıldığında hocam aşağı doğru bir homojenleşme var.
<laughs> Evet. Evet.
Yani bir de hocam mesela bu durumlarda fiyatların hızlıca değiştiğini de görüyoruz. Mesela ben bir fiyat veriliyor, iki ay, üç ay sonra, dört ay sonra değişiyor fiyat habire.
Şimdi son bir, bir buçuk senede bizde de öyle şeyler oldu. Herkeste de oldu. Çünkü sonuçta biz de belirli bir ortamda yaşıyoruz. Yani bizim de fiyat politikası ülkenin fiyat politikasıyla bağlantılı oluyor mecburen. Bu kaçınılmaz bir şey.
Evet.
Dolayısıyla eskiden yılda bir kere mesela fiyat artışı yapılırken geçtiğimiz yıl iki ya da üç defa falan fiyat artışı yapılmak zorunda kaldı.
Normal standardı ama Yılda bir.
Normal ideali bunun yılda birdir tabii ki yani. Yılda birdir.
O zaman şey diyebilir miyiz hocam? Bir ürün almak isteyenler de ha, yükselmeden fiyat alayım gibi şeye giriyoruz ya enflasyon olduğu bir ortamda.
Yani tabii şimdi hani yüksek enflasyondan korunmanın yollarından bir tanesi de ihtiyacınız olan ürünü bir an önce almak.
Evet. Ya burun ameliyatı olmak isteyen de evet.
Yani sonuçta eğer bu bir pahalanacağı kesinse bunun, bu ürünün, atıyorum bir televizyon da olsa bu ürünün üç ay sonra pahalanacağı kesinse ve sizin de buna kesin ihtiyacınız varsa o ürünü bir an önce almanız sizin için daha karlı olur.
Hmm. Yani mesela burun ameliyatları fiyatı düşmez yani değil mi hocam?
Vallahi belli olmaz, düşer yani, ne bileyim yani her şey her şey çok güzel olursa belki düşer yani.
Hiç ben <laughs> ben hiç düştüğünü görmedim de Türkiye'de bir şeyin fiyatını.
<laughs> Ben de görmedim ki. kırk dört yaşındayım, daha görmedim öyle bir şey.
<laughs> Onun için o, olacak kişilerin de bir an önce olması gerçekten samimi, samimiyetle söylüyorum. Çünkü fiyatlar bile hocam çarpan etkisinden.
Ya stabillensin yeter ya. O da yeter yani.
Evet. Evet.
Hani düşmesini de artık hani insan zaten bir şekilde ekonomi oturuyor yani, hani dengeye oturuyor sonuçta. Ama en azından bir yerde dengelenmesi yeter yani, lazım artık.
Bence de lazım hocam.
Ha çünkü gerçekten hani bizim için de çok zor oluyor. Mesela üç ay önce bir hasta ameliyat olmuş diyelim ki üç ay sonra bir yakınıyla beraber geliyor. E daha sonra ona farklı bir fiyat söylediğiniz zaman hoş olmuyor yani. Hoş olmuyor ama aslında bizde de çok alakalı bir şey değil.
Evet. Hep doktorla alakalı olduğu düşünülüyor.
Değil aslında.
Neyse yani umarım bunlar hepsi düzelir.
Yoksa biz de hani tamam herkes para kazanmak tabii ki de ister ama sonuçta çok hunharca da bir fiyat politikası gütmenin de şeyi yok yani.
Yani öyle, bence de öyle bir fiyat yok hocam ortada ama ne olursa olsun her zaman söylüyorum, cebinden bir lira da çıkıyorsa bu çok paradır yani. Ee, yani cebinden her, her çıkan eksiye gittiği için çoktur yani.
Tabii ki. Evet.
Onun için her para kendine göre, herkese göre çok olabilir.
Evet.
Dediğiniz az önceki gibi az da, az da olabilir. Ben yani bu kanalda da şimdi bu videoda çok açıkça da söyledim bazı şeyleri. Çok açıkça da sordum. Yani bu kanalda izleyenlere de böyle bir çok cici mi diyeyim yani çok böyle toz pembe her mükemmel tarafını.
Yok yani hani sonuçta her şeyi olduğu gibi söylemek lazım.
Aynen.
İnsanlar da görüyor sonuçta, aptal değil yani insanlar. Neyin ne olduğunu görüyorlar yani ve hani biz bunu hastaya açıkladığımız zaman zaten çoğu hasta hocam haklısınız diyor yani.
Tabii hocam. Anlıyordu.
Doğru bir şekilde açıklandığı zaman işin gerekçeleriyle bir şey diyemiyorlar çünkü zaten yaşıyorlar yani, içindeler yani olayın.
Evet. Siz sorumlu değilsiniz.
Sektör farklı sadece yani.
<laughs> Doktor burada suçlu değil, hasta suçlu değil.
Ya aslında ya işte o çeşmenin başına gidecek olursan çok yerlere gider yani.
Bir ekonomidir bu. Durum bu.
<laughs>
<laughs> Peki hocam, bu videoyu çok izleneceğini düşünüyorum ben. Ger- gerçek manada çok izleneceğini düşünüyorum. Onun için izleyenler abone olup takip edip beğenirlerse ve merak ettikleri şeyleri de yorum olarak yazabilirler bu videolara.
Tabii ki.
Ben teşekkür ediyorum hocam size.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Keyifli bir çekim oldu.
Evet.
Ağzına sağlık.
Sağ olun.